Yukarıda verilen beşgenin kaç tane köşegeni vardır? Köşegen aynı kenar üzerinde bulunmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçasına denir. Şu birinci köşegenimiz, şu ikinci köşegenimiz, şu üçüncü köşegenimiz, şu dördüncü köşegenimiz, şu da beşinci köşegenimiz. Dolayısıyla beşgenin beş tane köşegeni vardır. Cevabımız B. Şekilde verilen A B C üçgeninde A açısının ölçüsü kaç derecedir? Bize verilen A B C üçgeninde B açısı dik açı yani doksan derece, C açısı sıfırdan otuza kadar yani otuz derece. Üçgenin iç açı ölçüleri toplamı yüz seksen derece. Dolayısıyla doksan ve otuzu toplayıp yüz seksenden çıkardığımızda A açısını bulabiliriz. doksan ile otuzu topladığımızda yüz yirmi derece. yüz seksen dereceden yüz yirmi dereceyi çıkardığımızda altmış derece A açısına kalıyor. Cevabımız B. Z ve M noktaları merkezleri olan çemberlerin yarıçap uzunlukları Z S uzunluğu beş santimetre ve S M uzunluğu dokuz santimetredir. Buna göre S Z M üçgeninin çevre uzunluğu santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bize verilen Z ve M noktaları merkez, çemberlerin yarıçap uzunlukları beş santimetre ve dokuz santimetre. Bizden istenen S Z M üçgeninin çevre uzunluğunun santimetre cinsinden hangisi olabileceği. Üçgenin çevre uzunluğunu bulmak için üç kenar uzunluğunu toplarız. Z S uzunluğu beş santimetre, S M uzunluğu dokuz santimetre ve Z M uzunluğu bilinmiyor. Z M uzunluğu M merkez çemberin yarıçapı dokuz santimetre, dokuzdan büyük. Z M uzunluğu alacağı değer dokuz santimetreden büyük olacak. Eğer dokuz olsaydı beş artı dokuz artı dokuzdan çevre uzunluğu yirmi üç olurdu. Dolayısıyla çevre uzunluğu yirmi üç santimetreden büyük bir değer almalı. Bu da yirmi beş olarak D şıkkında var. Cevabımız D. Sabit ucu O noktasına konulmuş bir pergel ile şekildeki gibi bir çizim yapılıyor. Bu çizim üzerinde rastgele iki nokta işaretleniyor. İşaretlenen bu iki nokta ile O noktası ikişerli birleştirilerek bir üçgen oluşturuluyor. Buna göre oluşturulan bu üçgene ait aşağıdaki özelliklerden hangisi kesinlikle doğrudur? Bize verilen pergel sabit ucu O noktası olmak üzere şekildeki bir çizim yapılıyor. Sabit ucu O noktası yani oluşturulan şeklin merkezi O noktası.
O noktası çemberin üzerinde belirlenen iki nokta ile, mesela bu A, bu da B noktası, iki nokta ile birleştirildiğinde çemberin merkezi ile çemberin üzerindeki iki nokta arasında çizilen doğru parçası yarıçap uzunluğudur. Dolayısıyla buradaki iki nokta ile birleştirilen doğru parçalar yarıçap uzunluğu olduğu için birbirine eşit olacak. İki kenar uzunluğu kesinlikle birbirine eşit olacağı için çeşitkenar üçgen olmaz. Dar açılı üçgen kesin değil, olur ya da olmaz. Eşkenar üçgen A B de bunlara eşitse olabilir ama ikizkenar üçgen olduğu kesindir. Çünkü O A ve O B uzunlukları birbirine eşittir. Cevabımız B. Sabit ucu O noktasına konulmuş bir pergel ile şekildeki gibi bir çizim yapılıyor. Bu çizim üzerinde rastgele iki nokta işaretleniyor. İşaretlenen bu iki nokta ile O noktası ikişerli birleştirilerek bir üçgen oluşturuluyor. Buna göre oluşturulan bu üçgene ait aşağıdaki özelliklerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Bize verilen pergel sabit ucu O noktasına konulmuş bir şekilde çizim yapılıyor. Sabit ucu yani O noktası çizilen şeklin merkezi, çizilen şekil çember, çemberin merkezi O noktası, O noktası çemberin üzerinde belirlenen herhangi iki nokta ile birleştiriliyor. Bu ve bu nokta olsun A ve B. Dolayısıyla oluşan üçgen şu şekilde A O yarıçap, O B yarıçap, ikizkenar üçgen olabilir. A B de bunlara eşitse eşkenar üçgen olabilir. O açısı geniş açı olursa geniş açılı üçgen olabilir. Ya da şu şekilde iki nokta daha belirleyelim. Burası ve burası. Buradaki açımız doksan derece olursa dik açılı üçgen de olabilir. Ama kesinlikle çeşitkenar üçgen olmaz. Çünkü en az iki kenar uzunluğu yarıçap olduğu için birbirine eşit olacak. Çeşitkenar üçgen olması kesinlikle yanlıştır. Cevabımız C. Noktalı kağıtta verilen çokgen ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bize verilen noktalı kağıttaki çokgene baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı kenarı var. Dolayısıyla altıgendir. A şıkkı doğru. Çokgenler kenar sayılarına göre isimlendiriliyor. Altı kenar olduğu için altıgen olarak isimlendirilir. C şıkkı doğru. D şıkkına baktığımızda herhangi bir köşesinden üç köşegen çizilir demiş.
Bu köşesinden bir, bu köşesinden iki, bu köşesinden üç. Dolayısıyla üç tane köşegen çiziliyor. Bu da doğru. Bir iç açısı dar açıdır. Buradaki açısı dik açı, buradaki açısı geniş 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 açı. Dolayısıyla dar açı olarak iç açısı yok. Bu yanlıştır. Cevabımız B. Aşağıdaki şekilde A B C ikizkenar üçgen, C D E F dörtgen olup B C D noktaları doğrusaldır. B A C açısı yetmiş altı derece, C F E açısı yüz kırk derece, F E D açısı yetmiş iki derece, C D E açısı yüz otuz beş derece ve A B kenar uzunluğu ile A C kenar uzunluğu birbirine eşit olduğuna göre A C F açısı kaç derecedir? Bize verilen bilgide dörtgenlerin iç açı ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir demiş. Dörtgenin üç tane iç açısını biliyorum. Dördüncü açısını bulmak için üç iç açısını toplayıp üç yüz altmıştan çıkaralım. yüz dört, yetmiş iki ve yüz otuz beş topladığımızda altı, on bir elde var bir, on, on bir elde var bir, iki, bir de elde var üç, üç yüz on bir, üç yüz altmış dereceden üç yüz on biri çıkardığımızda kırk dokuz derece kalıyor. Buradaki açımız kırk dokuz derece. A B kenar uzunluğu ile A C kenar uzunluğu birbirine eşit. Dolayısıyla bu üçgenimiz ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgende buradaki B açısı ile buradaki C açısı birbirine eşit olmak zorunda. Dolayısıyla yüz seksenden yetmiş altıyı çıkardığımızda geriye yüz dört derece kalır. yüz dört derecelik açıyı ikiye böldüğümüzde B ve C açılarının ölçülerini buluruz. elli iki derece. Burası elli iki derece. Burası elli iki derece. A C F açısı bulmak için buradaki B C D doğru açı. elli iki ve kırk dokuzu toplayalım. yüz bir derece. yüz seksenden yüz seksenden yüz bir dereceyi çıkardığımızda geriye kalan yetmiş dokuz derece A C F açısı olur. Yani A C F açısının ölçüsü yetmiş dokuz derecedir. Cevabımız A. Gamze öğretmen etkinlik olarak öğrencilerinden düzgün çokgensel bölgeleri kullanarak süslemeler yapmalarını istemiştir. Buna göre Eymen'in oluşturduğu süslemede aşağıdaki çokgenlerden hangisi bulunmamaktadır? Bize verilen bilgiye göre düzgün çokgensel bölgeler kullanarak süslemeler yapılmış. Bizden istenen oluşturulan süslemede aşağıdaki çokgenlerden hangisinin bulunmadığı. Buradaki mavi bölgeler üçgen, Üç kenarı var. Sarı bölgeler dörtgen, dört kenarı var. Pembe bölgeler ise bir, iki, üç, dört, beş, altı, altıgen, altı kenarı var. Beşgen, çokgen, beşgen çokgeni kullanılmamış, yani beşgen şekli kullanılmamıştır. Cevabımız C. Aşağıda sekiz farklı trafik levhası verilmiştir. Bu trafik levhaları hazırlanırken çerçevelerinde farklı geometrik şekiller kullanılmıştır. Verilen trafik levhalarının çerçevelerinde kullanılan geometrik şekiller ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Hepsinin köşegeni vardır demiş. Bu yanlış. Üçgen ve çemberde köşegen yok. C şıkkı dört tanesi dikdörtgen şeklindedir demiş. Bu dikdörtgen, bu dikdörtgen ve bu dikdörtgen üç tanesi. Dolayısıyla bu da yanlış. Bir tanesi altıgen şeklindedir demiş. Altıgen şeklinde olan çokgen yok. B şıkkı iki tanesi üçgen şeklindedir. Bu ve bu trafik levhası üçgen şeklinde. Cevabımız B.